Murat Bey, neler değişti? Önce onu bir sorayım. Şimdi bu koronavirüs Mart'tan bu yana, bizden Mart'tan, bizde Mart'tan bu yana ve dünyada da işte Aralık'tan bu yana devam eden bir süreç. Bu e, ne değişti? Bu e, istihdamda, işte yetenek bulmada e, değişenler ne?
Noyan Bey, aslında çok çok fazla büyük bir değişiklik yok. Covid'in birçok olumsuz etkisinin yanında Covid iş hayatının zaten süregelen bir transformasyonunda kolaylaştırıcı bir etki yaratmaya başladı. Aslına bakarsanız bu konuştuğumuz konular sizin ifade ettiğiniz Mart iki bin yirmiden önce başlayan konular. Ama Mart iki bin yirmiden sonra Covid parantezini yaşayan iş dünyası bunları daha da hızlı yaşamaya başladı. Ee, en önemli unsurlardan bir tanesi iş hayatında, şu anda hepimiz yaş- yaşıyoruz bunu. Ee, iş hayatında mes- mesken noktasında ve zaman konusunda esneklik artmaya başladı. Dolayısıyla da esnek çalışmayı zaten yıllardır Türkiye'de de çıkmış bir mevzuat var, gündemimizdeydi çok kullanmasak da.
Hı hı.
Ama artık biz evlerden de işi yapabileceğimizi, çalışanlarımızla bir arada olabileceğimizi, hatta çalışanlarımıza farklı şekilde dokunarak onların verimini arttırabileceğimizi daha fazla görmeye başladık.
Yani bir şey soracağım. Yıllarca boşa mı işe gitmişiz?
Ee, birazcık yıllarca boşa gitmiş biz ama daha da boşa gitmiş başka bir şey var. Şu anda içinde çalıştığımız hala boş duran ofisleri, plazaları, gökdelenleri düşünün. Ee, şu anda kullanılan veya kişilere verilmiş e, onlarca, yüzlerce, binlerce şirket araçlarını, bunun için kurulmuş olan servis düzenlerini gözünüzün önüne getirin.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bütün bunları...
E ama bir dakika Murat Bey, on, pardon bir dakika, onlar da e, eko, e, bir dakika bir dakika öyle değil işte bu. Şimdi, şimdi dinliyordum sakin sakin ama bir durun bakayım ne oluyor. Şimdi onlar ekonomiye katkı sağladı. Onlar istihdam yaratıyor. E, onlar ciddi bir anlamda işte aracından tut e, binasına kadar, canım o kadar da şey yapmayalım.
E, doğru ama Türkiye'deki e, büyük bankalardan bir tanesinin genel müdürü birkaç ay önce dedi ki sekizinci katın üzerinde çalıştıracak insan bulamıyoruz, kimse asansöre binmek istemiyor.
Ya,
Şimdi ne yapacaksınız? Ha diyebilirsiniz ki ya aşı geldi, dertler bitti. Bugün Covid, yarın Movid. Bambaşka bir takım şeyleri yaşıyor dünya. O yüzden de kolaylaştırıcı etki...
ya bir, bir de bir dakika. Bir de bir dakika şeyin de tadına vardık değil mi? Tasarrufun da tadına vardık.
E, yo, tasarruf değil aslına bakarsanız.
Yani.
Bunun bir tarafta bir yatırımı da var.
Niye?
Şu açıdan söylüyorum. Ee, hani biraz önceki örnekleri izledik. Covid döneminde şirketler evlerindeki ekranları, e, çalışma sandalyelerini, bazen masalarını insanların evlerine götürdüler.
Evet, doğru.
İnsan kaynakları yöneticileri dediler ki ilk defa biz çalışanlarımızı gerçek anlamda tanımaya başladık. Kimle yaşıyorlar, nasıl bir evdeler, büyük babaları, büyük anneleri onlarla birlikte mi, evde e, besledikleri hayvanlar var mı? Bunları görmeye başladık. Bugüne kadar çoğumuzun çok da fazla odağında olmayan bir takım şeyleri görmeye başladık. Bu açıdan baktığınızda burada da bir yatırım var. Burada da yapılması gerekenler var. Ama iş, hani sizin başladığınız cümleye geri dönüyorum.
Hı hı.
O transformasyon önümüzdeki dönemde farklı bir iş hayatı ve farklı bir iş ortamını bize beraberinde getiriyor olacak.
Tamam. Yani şimdi şimdi